Vekalet Ücreti Güncelle. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Cari İşlemler menüsü altında yer alan Vekalet Ücreti Güncelle alt menüsüne giriş yapılır. Gelen sayfada sadece borçlandırma işlemleri listelenecektir. Vekalet ücreti güncelleme alanından listeyi sadece tahsilat işlemlerini göster ve tümünü göster şeklinde güncelleyebilirsiniz. Sütun başlıkları altındaki boş alanları kullanarak listeyi daraltabilirsiniz. Güncellenebilen içerikler grubundaki sütun başlıklarından düzenlenecek hücreye çift tıklanır. Değişiklikleri kaydetmek için Save Changes ifadesine tıklanır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.